Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 20. Haftada oynanan Denizlispor-Amedspor maçının sonucunu Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Maç bugün Denizli'deydi biliyorsun. İki takım da bir birlik sonuçla sahadan ayrıldılar ve bu sonuç iki ekibe de yaramadı. Çünkü Amedspor zirve yarışında ağır bir darbe aldı Denizli deplasmanında.
Hı hı.
Ev sahibi ekip de ligde kalma yarışında ağır bir darbe aldı. Kendi evinde kaybettiği 2 puanla. Biz hemen bir hatırlatmalarımızı yapalım. Ardından maçın sonucunu değerlendirmeye geçelim.
Aynen.
İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamızdır. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Trivela Spor hesaplarını takip edin diyelim.
Hı hı.
Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben de öncelikle videomuzu izleyen herkesten kanalımıza abonelik, ardından videomuza beğeni, yorum ve sonuna kadar izleyip paylaşmalarını bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza katıl butonumuz aktif. Tüm izleyenlerden katıl butonumuza da destek olmalarını bekliyoruz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da bize takip etmeyi unutmayın.
Tabii.
Başta Instagram ve Twitter'dan, ikisinde de çok aktifiz. O yüzden takip etmenizi bekliyoruz. Maçın sonucuna geçelim. Denizli'de Amedspor puan kaybıyla başladı.
11'leri sayayım mı?
Sen aynen 11'leri söyle, ardından da görüşlerimizi konuşalım, belirtelim.
Öyle başlayalım istersen. Tamamdır. Denizlispor zaten dar ve sıkıntılı bir kadroyla mücadele ediyor maalesef. Transfer tahtasının kapalı olmasından dolayı kalede Abdülkadir'le başladı. Zaten Özcan Hoca her zaman olduğu gibi. Emirhan Kaşçıoğlu, Gökhan Süzen, Emre Sağlık, Mehmet Eren, Bekir Turaç Böke, Oktay Kısaoğlu, Alaaddin Öner, Emre Fırtına, Alihan Kalkan, bir de Oğuzhan Sarı 11 ile Özcan Hoca maça başladı. Zaten Gökhan Süzen, Emre Sağlık, Abdülkadir Sünger ve Bekir Turaç Böke tecrübeli oyuncular. Diğer 7 isim hepsi altyapı çıkışlı oyuncular, genç oyuncular.
Aynen.
Malum tahtanın kapalı olması ve hamle yapamamasından dolayı Denizlispor'un. Amedspor da bu mücadeleye kalede her zaman olduğu gibi Aykut'la başladı ki Aykut'un da Şanlıurfa Spor'la adı anılıyordu. Demek ki gitmeyecek hani bu maça da 11'de başladığına göre.
Ben zaten biliyorsun o haberi hiç paylaşmadık bile. Çünkü söylenti olduğu net belliydi yani.
Evet, aynen doğru. Aynen öyle. Savunmada klasik dörtlüsüyle başladı Amedspor. Uğur Adem ve Veli ikilisi stoperde. Sağda Batuhan Tur, sol bekte de Onur Karakabak ikilisiyle. Orta sahadan itibaren yeni hoca Mesut Bakkal bazı değişiklikler yaptı. Kanatlarda dahil. Orta sahada Dicle Aydın'la Oktay Aydın ikilisi oynadı bu maçta. Kanatlarda genç oyuncu kontenjanından Taner Gümüş oynadı bu maçta. 2001 kontenjanından 2001-2002. Diğer tarafta da ilk devre çok az şans bulan Yılmaz Ceylan 11'de başladı. Ahmet Dereli ve Berk İsmail Ünsal ikilisi de hücum hattında başladılar.
Hı hı.
Ahmet Dereli ile Berk İsmail bu sene ilk defa yan yana başladılar hatta 11'de. Onu da belirtelim ilk kez.
Zaten Ahmet Dereli ikinci defa ilk 11'de başlıyor bir de.
Doğru, ligde bir kere daha oynamıştı aynen öyle ilk 11'de. Neler söylersin maçın sonucu için? İki takıma da yaramayan bir sonuç oldu.
Şimdi öncelikle ben şu yayıncı kuruluştan bir başlayayım.
Tabii ki de.
Filbox'tan.
Hı hı.
Zaten ben bunu transfer programında söyledim Amedspor tarafı için. Bir kere Filbox'ı falan unutsunlar. Çünkü bugün gördük ki dakika 25. 30. dakikaya kadar bir kere yayın hiç başlamadı. Başladıktan sonra da hep dondu zaten. Hata verdi. Filbox falan hikaye. Yayınlar rezalet durumda.
Evet, çok kötü.
Yayınlar çok kötü durumda. Ben maçı farklı bir taraftan izlediğim için sıkıntı yaşamadım.
Maalesef.
Bunu bilenler zaten biliyor nereden olduğunu.
Doğru.
Yani Filbox facia bir durumda. Hiçbir şekilde zaten bunu şey yapmasınlar. Bir kere ben şu örneği vereyim. Biz Filbox'a mesela bir işbirliği anlaşması yapmıştık sözlü olarak. Tamam dedik, işte fiyatlarda anlaştık. Reklam olarak kullanacaktık programlarımızda.
Aynen.
Yani anlaşıyoruz. Yarın başlıyoruz. Öbür gün başlıyoruz. Şu gün başlıyoruz diyorlar. Ardından ne telefonlara cevap veriyorlar ne mesajlara dönüş yapıyorlar. Böyle yapan bir firmaya zaten yayınlarından ne bekleyebilirsiniz?
Maalesef.
Çünkü insana karşı tarafa şu cevabı verirsin. Ya biz başlayamıyoruz, kusura bakmayın, düşünmüyoruz, vazgeçtik diyebilirsin.
Tabii.
Cevabı verirsin. Ama sen insanı insan yerine koymuyorsan o zaman ben de yapılan yanlışları da, ha biz doğru da yapılsa yanlış da her zaman konuşuruz. Biz hani para alıyoruz diye veya reklam anlaşması yaptık diye gerçekleri konuşmayacak diye bir şey yok.
Tabii canım.
Biz Amedspor'da Hacı Baba bize sponsorken de gerçekleri konuşuyorduk. Yokken de konuşuyoruz. Varken de konuşuyorduk. Yokken de konuşuyoruz her şeyi. O yüzden bunu da buradan söyleyeyim. Amedspor taraftarının zaten çok büyük tepkisi oldu bununla ilgili.
Haklılar. Tabii.
Maça gelecek olursak da ben Amedspor'da biliyorsun Berk İsmail'den gol bekliyordum. Amedspor kazanır diyordum 3-1. Kazanamadı. Şunu da söylemiştim. Amedspor kazanırsa bu çok büyük bir olay olmaz.
Doğru.
Kazanamazsa fiyasko olur dedik.
Tabii.
Ve kazanamadı.
Ve ben gene aynı şeyi söylüyorum. Amedspor, Mesut Bakkal'la bakkala bile gidemez kardeşim. Bu kadar basit. Geldiği zaman ben bir yorum yaptım. Aynı Serdar Bozkurt gibi korkak demiştim hoca. Korkak olduğunu bu maçta gördük. Oyuncu değiştiremiyor ya. Bak dakika 66'da oyuncu aldın, sonra oyuncu girmiyor oyuna. Hocam hayırdır yani, neyi bekliyorsun daha?
Onu ben de anlamadım.
Veya futbolda ikiye mi düştü oyuncu değişiklik hakkı, ben anlayamadım. Veya bir kural mı geldi ikinci devrede ikiden fazla oyuncu alamazsınız diye. Onu da anlayamadım. Üçüncü noktaya geliyorum. Daha büyük fiyasko var, sana söyleyeyim mi? İki tanesini zaten farklı dakikada yaptın. Üçüncüyü aynı anda yapman lazım hepsini.
Yok, devre arasında yapılan değişiklik ona dahil edilmiyor zaten.
Nasıl?
Devre arasında yapılan değişiklik o kurala zaten şey olmuyor.
Hayır, o şey kuralını diyorum.
Aha, 3 tane.
Üç tane aynı anda var ya.
Ha yok, devre arasındaki olan ona dahil olmuyor işte kural.
Olmuyor mu? Ha, tamam.
Yok, onda sıkıntı yok. Burada asıl sıkıntı bence şu, değişiklikleri her şeyi geçiyorum. Amedspor bugün Denizlispor'u ne yapıp ne edip yenmeliydi. Çünkü Denizlispor'un tahtası kapalı. Çok sıkıntılı durumda. 4 tane tecrübeli oyuncusu var. Diğer oyuncuların hepsi çok genç oyuncular. 18, 19, 17, 20, 21, 22 yaş aralığındaki futbolcular. Çok tecrübesiz futbolcular. O yüzden bir de Ahmet şimdi bugün Iğdır geriye düştü, maçını çevirdi. Kastamonu kaybetti. Amedspor kağıt üstünde en zayıf rakiple oynuyordu. Yani Arnavutköy bile şu an Denizli'nin 6 puan gerisinde olmasına rağmen kadrosu daha iyi. Birçok hamle yaptı ama 6 puan gerisinde. Hani Amedspor'un zaten bu maçı alamaması başlı başına bir skandal, fiyasko. Yani 2 değişiklik yapmış, 12 değişiklik yapmış, onları geçiyorum hoca. Hoca bu maçı alamaması hocanın zaten büyük başarısızlık ve Amedspor rezalet oynadı bugün. Sadece 4 şutu var. İkisi kaleyi buldu.
Aynen.
Ya Denizlispor'a karşı 2 tane isabetli şut facia bir istatistik. Çünkü Denizlispor bu ligin Uşakspor'la beraber kadro olarak en zayıf takımı. Takım transfer yapamıyor. Cezası var, yasağı var. Amedspor facia bir başlangıç yaptı Mesut Hoca'yla.
Hı hı.
Yani hani daha Ahmet'in fikstürü zayıf diyoruz hep ilk başlardaki. Burada zaten büyük hata yapması büyük fiyasko. Zaten Ahmet
Zaten hani kolay derken hiç puan kaybetmeyeceği anlamında gelmiyor.
orası öyle ama hedefin çıkmaksa alacaksın yani.
Sen gerekenleri de yapmazsın. İşte hem alacaksın hem de senin kadronda sıkıntılar varken şunu demeyeceksin. Biz transfer yapmasak da olur noktasına getirmeyeceksin. Mesut Bakkal Hoca'nın son yaptığı açıklama öyleydi.
Bunlar yanlış zaten.
İşte Ahmet'i arkada oynatırız, önde oynatırız, üçte oynatırız. Ahmet Dereli'yi çok geri plana. Ben de soruyorum hocaya. Hoca diyordun ya mesela Ahmet Dereli'yi hiç oynatmamış Serdar Bozkurt. Sen niye 46'da çıkarttın?
Ben de tam onu diyecektim.
Hiçbir şey yapamadı çünkü.
Hani oyuncuyu madem oynatırım diyorsun 46'da hemen çıkardın.
Yapamaz da zaten. Ben burada taraftarın yanındayım.
Ne diyorum biliyor musun? Taraftarı kandırmayın.
Tabii canım.
Yani hoca sen bunu 5 sene önce de yapıyordun aynısını. Ki ben geldiği zaman programda anlattım. Taraftarların biz her zaman gözünü açıyoruz. Bilmedikleri noktaları söylüyoruz. 6 sene önceki, 5 sene önceki, 4 sene önceki yaptıklarını hocanın burada gelip işliyoruz. Yapamaz.
Doğru.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Bu kadar basit kardeşim. İsme takılıyorsunuz hep. Mesut Bakkal neymiş? Süper Lig'de çalışmış. Ya ne Süper Lig'de çalıştı ya? Ne Süper Lig'de çalıştı Allah aşkına? Mesut Bakkal hocanın zaten hem yaptığı açıklamalar hem bugünkü çıkartmış olduğu ilk 11'deki işte oyuncu değişiklikleri falan hepsini kattığın zaman da ortada zaten bir şey kalmıyor. Yani Amedspor transfer yapamadı. Ben geçen hafta uyardım. Dedim ki yani Kırmızı Grup programımızı eğer Amedspor taraftarı izlediyse biliyorlar. Hatta bugün de Instagram'da paylaştık. Kastamonuspor diye transfer yapmadı. Söyledim 7 puan erir. Eriyecek. İlk haftadan eridi. Iğdır 4'e düşürdü işte.
4'e indi fark.
Ama Amedspor kullanamadı. O da kazansa o da 4'e düşürecekti.
Ya şimdi Kastamonu ile Amed arasında bir de bir fark var. Kastamonu devre arasını iyi geçirmedi belki ama en azından sezon başı aldığı belli başlı iyi oyuncular da var.
Evet.
Amedspor'da takımda kağıt üstünde en iyi iki oyuncusu da gitti yani.
Hı hı.
Gökhan Alsan en çok iş yapan oyuncusuydu. Mehmet Özraz belki çok iş yapmadı çünkü Serdar Hoca Mehmet Özraz'ı cidden bitirdi yani, onu net bir şekilde söyleyebiliriz. O da gitti.
Oyuncu gönderiyorsun.
Tabii.
Yerine oyuncu koyamıyorsun.
Aynen.
Kulüp takımın zayıflıyor bir de. Bak zayıfladı.
İyisini alman lazım onları gönderiyorsan. Zaten Taşkın yani skor yapacak bir oyuncu değil. Amedspor'a skor yapacak bir oyuncu lazım. Berkay Can da zaten hep sakat olan bir futbolcu. Amedspor az buz para da harcamıyor. Bu transferleri kim yapıyor? Transfer aklını kim veriyor? Ciddi sıkıntı var takımda.
Amedspor'da en büyük sıkıntı şu. Yönetimde para var ama yönetimde yani futbolun başında futbol aklı yok.
Yanlış kullanılıyor paralar. Maalesef evet.
Berkay Değirmencioğlu'nu bu takıma getiren kimse Amedspor'a büyük bir ihanet etmiştir.
Evet doğru.
Benim karakterine, insanına bir lafım yok Berkay'ın. Ben sakatlık futbol noktasına bakarım.
Yani.
365 gün, 360 günü sakat. Ya bunu görmemek için futbolu hiç takip etmemek gerekiyor, tamam mı? Sen gidersin Uganda Ligi'nden bir oyuncu söylerler sana, hiç izlemediğin, alırsın öyle bir sakat. O zaman dersin ki ben hiç izlemedim, bilmiyordum, bana söyler aldım. Berkay Can'ı hiç mi bilmiyor kimse kulüpte? Ya hiç mi kimse takip etmiyor yani?
Geçen sene rakibinde oynuyordu zaten Çorum'da.
Aynen.
Aynı gruptaydı.
Bu zaten bir futbol aklının olmadığını kulüpte gösteriyor.
Maalesef.
Mesut Bakkal'a geliyorum. Bu hoca nereye gitse zaten başarısız. Ben orada yaptığı hatalı açıklamaları bile burada işliyorum. Bak burada da yapacak diyorum. Ki yaptı. İşte ikili oynatırız, üçlü oynatırız. Ahmetlerle oynamamış çok iyi bir oyuncu. İşte bu kadro bize yeter. Yetmez kardeşim. Nereye yetecek bu kadro? Yetmez yani. Denizlispor'la başlayalım.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Ardından Ahmet'e daha detaylı geçelim.
Tabii. Ya Denizlispor bugün mücadele etmeye çalıştı. Hani evet, Yeşil Cephe taraftar grubu önderliğinde bir organizasyon vardı.
Tribünler doluydu.
Tribünler iyi doldu. Hani fena değildi. Denizlispor'un geçen oynadığı maçların sayısına göre daha iyi bir sayı vardı tribün anlamında. Ya Denizlispor'un zaten yapacakları belliydi. Hani yapabilecekleri maksimumu belli. Çünkü sınırlı bir kadrosu var maalesef. Geçtiğimiz yıllardan gelen borçlardan dolayı, hatta geçen ben Denizli yerel medyasında bir haber gördüm. Denizlispor yönetimi her ay 11 milyon TL faiz ödüyor tarzında borçlardan dolayı, yani borçların faizi.
Hı hı.
Zaten çok sıkıntılı durumdalar. Gençler ellerinden geleni yapmaya çalıştı. Ben Denizlispor'un bugün Amedspor'dan daha da iyi oynadığını düşünüyorum.
Hı hı.
İstatistikler de bunu bize gösteriyor zaten. Bir de mesela Amedspor 26 tane faul yaptı. Denizlispor gibi bir rakiple oynarken bu çok fazla.
Aynen.
Çok gereksiz. Zaten topun sende kalması gerekiyor. Bu kadar faul yapman
Peki acaba sence bu şundan dolayı mı? Takımın çok fazla kendisini stresli olarak mı maça başlattı?
bence güçsüz olmasından dolayı Amedspor'un.
Ya da güçsüzlük mü? Devre arası kampındaki yaşanan, yani yapılan oyuncu yüklemelerinde sıkıntılar mı var?
Güçsüzlük. Ben zaten Amedspor'un devre arası kampında Antalya'ya gitmesini de mantıksız buluyorum. Şundan dolayı.
Transfer yapmadın ki.
Aynen, takım transfer yapmadı ki, aynı oyuncuları götürdün kampa, aynı oyuncularla çalıştın. Bu oyunculara sonuçta sihirbaz değilsen ne yapabilirsin ki? Sen Iğdır gibi alırsın 7-8 tane adam, 5-6-7 tane ya da Kastamonu gibi atıyorum.
Yetenekler belli.
İşte farklı oyuncular, Trabzon gibi.
Kaynaşma için götürürsün.
Aynen, yeni oyuncular için götürürsün. Ama Amedspor zaten aynı oyuncularıyla kampa gitti. Hatta zayıflayarak gitti. Gökhan Alsan'la Özdiraz gitti.
Aynen.
E niye kampa gitti? Zaten bu oyuncuların kapasiteleri belli.
Kesinlikle. Ya dediğim gibi işte bak Özdiraz var. Gökhan Alsan var ilk devrede. Ve bu adamlar takımın en önemli oyuncuları. Maç çözmüş oyuncular. Maç kazandırmış oyuncular. Sen bu oyuncuları hem gönderiyorsun, takımı zayıflatıyorsun. Adam da alamıyorsun ki zaten biz dedik ki sen Gökhan Alsan'ı gönderdin ya, onun gibi oyuncu alamazsın zaten.
Kolay değil, evet.
Alamazsın yani.
Doğru.
Hadi al bakayım. Aldın işte Taşkın'ı. Taşkın onun seviyesine hayatta yaklaşamaz. Ve 2 senedir, daha doğrusu 1,5 senedir, bu sene devre arasını alıyorum. Geçen sene tam bir sene alıyorum. Taşkın Çalış 2 sezondur, yani 1,5 sezondur.
Etkisiz.
Zayıf grupta oynuyor, etkisiz. Sen buraya sert gruba geldin.
Buca'daydı. Tabii.
Senin gibi burada Şampiyonlar Ligi gibi bir grup var. Ve hep şampiyonlar takımlar üst düzey oyuncular var.
Tabii.
Iğdır'da, Kastamonu'da, işte sende yine altında Erzincan'da bile belli oyuncu İbrahim Yılmaz gibi bir oyuncu gelmiş. Beklentiler var belli takımlarda.
Aynen öyle.
Ama sen burada gidiyorsun. Hani hiçbir şey yapamayacak oyuncular alıyorsun. Bu futbol aklını kim veriyor?
Bu kadar param var. Alternatif oyuncun yok senin beklerde.
Yok.
Kanatların çok kötü durumda.
Tabii.
Forvet'inde Berk İsmail dışında bir oyuncun yok. Biz hep diyoruz Berk İsmail iyi bir oyuncu ama tek bırakırsan, her şeyi ondan beklersen o kadar oyuncu kaldıramaz.
Olmaz. Tabii.
Ahmet Dereli'yi koyuyorsun. Ahmet Dereli asıl kanat oyuncusu, kendi mevkisinde zaten bir şey veremiyor. Ne asisti var, ne skoru var, hiçbir şey yok.
İş yapmıyor zaten. Bugün de 10 numara gibi oynadı zaten.
Aynen, biraz serbest oynadı bugün. Çünkü biliyorsun kanatta iki tane oyuncusu vardı bugün ilk 11'de.
Yılmaz'lan Taner.
Yılmaz'la Taner vardı. O yüzden biraz 10 numara gibi. İşte forvet gibi, biraz sahte forvet gibi işte serbest oyuncu olarak oynadı.
Alex vari bir roldeydi görev olarak. Aynen öyle.
Ama bir şey veremedi. Veremez de zaten.
Çok zor.
Veremez yani.
Aynen.
Ahmet Dereli al götür Iğdır'a koy, orada da veremez. Olmaz.
Kastamonu'da da veremez.
Hiçbir yerde veremez. Trabzon Erok'ta da olmaz.
Ya Ahmet Dereli Altınordu ve Adana Spor'da oynadı hep biliyorsun Türkiye'de. Oralar rahat takımlar zaten. Hani Adana Spor'un amacı hep ligde kalmak. Başka bir şey yok. Altınordu'da en iyi döneminde bile Süper Lig'e çıkmak istemeyen bir takımdı maalesef.
Kesinlikle.
Hani o yüzden şimdi Amedspor'un zaten kadrosuna bakıyoruz. Hep buraya geliyoruz ama işte şampiyonluk buralardan geçiyor.
Hı hı.
Berk İsmail'in geçen sene ROK'taki halini hatırlayalım. Bir vardı bir yoktu yani. Oktay Aydın bugüne kadar hiçbir zaman şampiyonluğa oynayan takımların oyuncusu olmadı.
Hı hı.
Dijlan gene öyle. İstanbulspor'da Dijlan doğru düzgün oynatılmadı. Hep kiraya veriliyordu.
2 senedir zaten hiç oynamıyor. Geçen sene bir Karacabey'e geldi.
Kiralık geldi yine.
Aynen.
İlk devreyi boş geçti hatta kiralık geldi biliyorsun Dijlan. Hatta Ahmet'e de gelme durumu vardı, olmamıştı.
Evet.
Batuhan Tur Manisa'da şampiyonluk yaşadı ama yedek bekti. Mehmet Yılmaz hep oynuyordu. Mesela Uğur Adem benim kendi görüşüme göre beklentilerin üstüne çıktı performans olarak. Veli'ye de ben bir şey demiyorum. Hani iyi oynuyor ama hücuma adam lazım.
Ya ben
Ahmet hücumda tıkanıyor.
Amedspor'da mesela herkes Onur'u eleştiriyor ya. Bak mesela ben Onur'u hiç eleştirmiyorum. Bence Onur, Batuhan, Veli, Uğur Adem Gezer'in hiçbir sıkıntıları yok.
Defansta bence de sıkıntı yok. Katılıyorum.
Bak hiçbir sıkıntıları yok.
Sıkıntı ileride.
Yok Onur çıkamıyormuş ileri falan. Ben oralara gelmiyorum. Sen Enes'ten ne aldın? Taner'den ne aldın? İşte Serkan Odabaşoğlu'ndan ne aldın? Daha öncesine geliyorum. Hocadan ne aldın?
Serkan Odabaşoğlu bugün cezalıydı bir de. Doğru, aynen.
Cezası devam ediyor. Kim ceza almıştı? 4 maç.
4 aldı, doğru.
Onun cezası devam ediyor.
Aynen öyle.
Somaspor maçında itiraz etti.
Tabii tabii, doğru.
Yani ki Serkan Odabaşoğlu da kötü oynamadı ayrıca, onu da söyleyeyim. Ben sadece hani tevafuken soru olsun diye soruyorum. Ama sen öncelikle Serdar Bozkurt'a geleceksin. Ne yaptı? Ki önce yönetime geleceksin. Yanlış hoca getirdi sezon başı. Serdar Bozkurt yapamadı, gitti. Ve yönetim yine ikinci bir hata yaptı. Mesut Bakkal'ı getirdi.
Yönetim bir de sportif direktörünü de gönderdi o arada.
Tabii orada da Serdar Bozkurt'un arkasında kalıp Murat Yiğiter'i orada biraz ikinci plana attı.
O da gitti.
Gönderdiler.
Takımın kaptanı gitti. Gökhan Alsan takım kaptanıydı burada.
Gökhan Alsan. Aynen.
Lider oyuncuydu. O da gitti. Ya Amedspor'da komple karışıklık oldu şimdi.
Hı hı.
Sportif direktörle başladın sen. Hatta Amedspor'un tarihindeki ilk sportif direktördü Murat Yiğiter.
Evet. Doğru. O zaman söyledik zaten.
Kulüpte ilk defa hani bir isim profesyonel olarak böyle bir göreve geldi. O gitti. Murat Yiğiter gitti bir. Hocan gitti iki. Takımının kaptanı gitti 3.
Hı hı.
Amedspor'da Tüm hani görev bölgeleri, görev tanımları sıkıntıya uğradı, sekteye uğradı.
Aynen.
Bir de başkanın çok iddialı açıklamaları oldu. Burada hep söyledik hani altını doldurmasının kolay olmadığı açıklamalardı. Çünkü başkan sürekli şunu dedi. Çay koy başlıyoruz Bremen dedi. Hani çay koy Bremen başlıyoruz falan ama Amedspor'un şu an taraftarlarının falan hani keyifle çay içecek bir durumları da yok.
Hı hı.
İşler iyice sarpa sarmaya başladı ve Amedspor'un çıkacak bir kadrosu da yok. Şimdi Trabzon, Kastamonu playoff'ta oynarlarsa atıyorum. Ahmet'in daha önünde ya da Iğdır mesela.
Hı hı.
Ya Amedspor'un şöyle bu lig için bir 3-4 tane baba topçu alması lazım.
Vallahi 3-4 tane kurtarmaz. Benim kendi görüşüm 5-6 tane.
Bu yönetim daha fazlasını alamaz bence ama.
Alır alamaz ben bilemem.
Acı acı gerçek.
Yapması gerekeni söylüyorum. Ama ben öncelikle de şuna geliyorum. Bir kere bu takıma futbol aklı lazım.
O yok şu anda.
Amedspor'da şu anda futbol aklı yok. Bunu zaten görüyoruz.
Tabii.
Biz sezon başından beri Amedspor'a ilgili ne söylediysek çıktı. Şu anda böyle bir futbol aklı yok bu takımda.
Ya bir de Amedspor'un şimdi yaptığı iki transfer de 5-6 tane iyi oyuncu alabileceğini göstermiyor.
Yok yani. İşte futbol aklı olmadığı için göstermiyor.
Berkay Can'la Taşkın'la başlamak.
O futbol aklının düzelmesi gerekiyor.
Ya şimdi 10 tane transfer yaparsın, 8'i iyi olur, ikisi kötü olur.
Taşkın'la olmaz, Berkay'la olmaz. Anlarsın.
Onlar arada kaynar. Hani oyuncular çok ama şimdi senin başladığın ikisi zaten ümit vermiyor.
Sen en başta 2'de 0'la başlıyorsun.
Ya şimdi Ahmet atıyorum Amedspor. Sinan Kurumuş'la Ozan Sol'a alırdı ilk iki transfer. Berkay Can'la Taşkın'ı alırdı. Sonra dersin ki iki tane müthiş hamle yaptı. Diğer ikisi olmadı ama şimdi iki tane başladığın hiç iyi olmadı. Başlangıç iyi değil.
Evet.
Tat vermiyor yani.
Hiç tat vermiyor ve çok kötü transferler.
Heyecanlandıracak oyuncular da değil şimdi bu ikisi.
Kesinlikle.
Ahmet taraftarlarını, Amedspor taraftarlarını.
Şimdi Denizlispor'da da bir puan alındı. 19 puana geldi. Sarıyer kaybedince Sarıyer'le bir puanlık farka düştü ama tabii ki bir puan kazanç olmadı.
Doğru. Aynen.
Emre Yıldırım'ın 86'da girip hemen gol atması yani resmen Denizlispor için böyle bir güzel bir nokta oldu.
Yıldırım gibi oldu girer girmez.
Ama tabii ki bir puan yetmiyor söylediğimiz gibi.
Aynen öyle. Yetmiyor tabii.
Emre Sağlık'ın ben performansını beğendim. İyi mücadele etti. Tecrübeli oyuncu yine aynı şekilde Gökhan Süzen iyi mücadele etti.
Gökhan Süzen çok eleştiriliyor. Katılıyor musun? Savunmada çok hata yaptığına dair.
Vallahi Denizlispor'da oraya gelene kadar o kadar eleştirecek nokta var ki Gökhan Süzen bence devede kulak kalır.
Ya Gökhan Süzen'in de yaşı 36-37 zaten. Hani
Yani Gökhan Süzen'in bir vefa gösterip burada kalması bir kere büyük bir alkış edilecek bence bir nokta.
birçok oyuncu gitti çünkü geçen seneden.
Aynen.
Doğru.
Ki Bekir bile mesela şunu söyledi. Bana birincilikten teklif gelirse ben giderim, yoksa ikincilikte ben burada kalacağım dedi.
Gidebilirim dedi. Aynen.
Yoksa ikincilikten isteyen birçok takım olurdu. Ben biliyorum.
Olur.
Biz biliyoruz yani.
Bekir sence birinci ligde oynayabilir mi?
Yok. Ben bunu geçen hafta da söyledim.
Keçiören'de falan da mı?
Yok. Bekir birinci ligin şu anda uygun. Ya Bekir zaten bak şu anda sadece bir yarım devre oynadı kariyerinde.
Bu sene evet doğru.
Ben bunu her programda birçok futbolcu için söylüyorum 5 sezondur. Ya 2-3 tane maç oynuyor oyuncularımız hemen yukarıya göz dikiyorlar.
Aynen.
Bak mesela Soma Spor'dan stoper Ensar gitti. O oynar dedim. Bunu herkes biliyor.
Bugün müthiş oynadı.
Bak ben bunu 10. haftada söyledim Kırmızı Grup programında.
Çok iyi oynadı bugün. Evet.
İlk maçında da iyi oynadı.
Ekim ayı ya da Kasım ayıydı sen dediğinde.
Bazı oyuncular var. Bazı oyuncular var. Bazı oyuncular var. Oynayabilecekler var, oynayamayacaklar var.
Evet.
Ben bunları hep ayırt ediyorum. Hiç de genelde haklı çıkıyoruz bu konularda. Yüzdeye vurdu mu? Bizim programları çok detaylı izleyenler bunu görebiliyor zaten.
Evet, genelde öyle. Doğru.
Söylüyoruz. Eren Aydın'ı mesela ben ikincilikteyken söyledim. Birincilikte oynar diye. Çorum'da da iyi oynuyor.
Fena oynamıyor, katılıyorum sana. Aynen, Eren iyi oynuyor. Hani çok da süre alamamasına rağmen. Genelde sonradan giriyor orada. Ya Denizlispor için hani ben oyuncuları da eleştiremem yani, hani farklı esa atıyorum. Çünkü takımın malzemesi belli yani. Genç oyuncular var. Tecrübesiz futbolcular çoğu. Hani bu oyuncular şu anda böyle çok zorlu bir gruptalar bir de. Hani beyaz grupta olsa belki Denizlispor biraz daha hani fazla puan toplayabilirdi. Çünkü beyaz grup çok zayıf biliyorsun. Hani güç dengeleri olarak ama bu grup bir de çok zorlu. Mesela bu grupta zayıf takımların kadrolarında bile belli başlı iyi oyuncular var yani.
Hı hı.
68 Aksaray'da Fatih Somuncu var. Bugün bana göre Ahmet'te Kastamonu'da oynayacak oyuncu rahat.
Kesinlikle.
Fatih yani öyle söyleyeyim.
Fatih çok iyi bir oyuncu. İşte diyorum ya.
Her takımda bir şey var burada belli. İnegöl'de bakıyorsun Uğur Mustafa var atıyorum. Batuhan Altıntaş var.
Hı hı.
Belli oyuncular var. Yani işte tabii tabii aynen.
Ferhat Görgülü var mesela. Ha tamam, stoperinde sıkıntı yok Amedspor'un ama ya Amedspor'da en büyük sıkıntı zaten söylediğimiz gibi futbol aklı yok. Amedspor'da futbol aklı yok.
Amedspor'u yaz transfer dönemi yaktı öncelikle.
Tabii ki.
Yani
Sen sezon başında çok hata yaptığın zaman da devre arası bunu telafi edemezsin. Çünkü devre arası hem transfer süresi dar.
çok zor. Tabii.
Belli oyunculara gidebilirsin.
Yabancı oyuncu yok bu ligde bir de.
İyi oyuncularını zaten takımlar kolay kolay vermez.
Para istiyorlar evet fazla.
Ver isterse de çok yüksek paralar ister.
Tabii.
Gelen rakamları biz hep biliyoruz. O yüzden sıkıntılar büyük.
Bir de çok sıradan oyuncular çok yüksek paralar istiyor mesela yani.
Aynen. Zaten Mesut Bakkal Hoca geldiği zaman da söyledik. Ben bunu her takım için söylüyorum. Bana belki tepkiye göre ben burada yani birbirine iyi bir uyum olduğu için cümle olarak söylüyorum. Bakkal'a bile götüremez diyorum. Ya Mesut Bakkal Hoca'yı ben biliyorum, tanıyorum. Ben evde herkes annesini babasını nasıl tanırsa biz de futbolda birçok ismi tanıyoruz. Bizim işimiz çünkü bu. Kim nerede ne yapmış, ne açıklama yaptığımız. Burada niye 6 sene önceki açıklamasını gelip anlatıyoruz? Uyarı için anlatıyoruz. Kulübün hani kulağına küpe olsun diye anlatıyoruz. Yoksa bana ne derim Amedspor'dan, değil mi?
Tabii canım, para bizden çıkmıyor ki, aynen öyle.
Derim ki Mesut Bakkal çok iyi oldu derim. Kandırırım kendi kafam olarak. Hani takım başarısı olsun diye. Ama ben burada gerçekleri anlatıyorum. Onlara uyarı olsun diye anlatıyorum. Ve şunu da söyledim.
Tabii.
Mesut Bakkal Hoca'nın yaptığı açıklama ve Aziz Eraldı Başkan'ın yaptığı işte 3-4 transfer bize yeter noktasını eleştiriyoruz. Yetmez diyoruz.
Zaten Amedspor iki tane oyuncu aldı.
Gönderdi. Ya bir de gönderdi yani.
Yok, iki tane oyuncu aldı.
Ama gönderdi, aldı 2 tane.
Ha, aynen o da var da yok şöyle.
İki tane oyuncu aldı da şimdi atıyorum dört tane oyuncu alırsın. Dördü de çok sağlamdır. Gene tamam dersin. Zaten iki tane aldığın oyuncu seni hedefe götüremeyecek oyuncular değilken götürebilecek. O soru işareti.
Aynen.
Mesela Eyüpcan Delibalta gitti. Berkay geldi. Eyüpcan daha iyi oyuncu Berkay'dan bir kere. Ki Eyüpcan kalsaydı atıyorum niye stoper aldı ki Amedspor?
Çok daha iyi.
Amedspor üretemiyor.
Aynen.
İleriye adam lazım. Kreatif, yaratıcı oyuncular lazım. Üretken, Kanada lazım, 10 numaraya lazım.
Forvet alternatif lazım.
Aynen Berk İsmail tek başına götürebilecek bir forvet değil yani. Hiçbir forvet tek başına götüremez. Çok kolay bir şey değil. İşte Galatasaray'da görüyoruz. Icardi sakatlandı, Galatasaray kilitlendi yani.
Ona geçiyorum. Biz Iğdır'da söylüyoruz.
Mesela
Tahir Berk'ten daha iyi bir forvet ama Tahir'e alternatif lazım yoksa yanarlar diyoruz. Bak Tahir için bile onu konuşuyoruz.
bugün Tahir'in yedeği yoktu kulübede Iğdır'da da.
Aynen.
O da risk yani kesinlikle.
Onu bile eleştirdik Kırmızı Grup programımızı izleyebilirsiniz.
Aynen.
Mesela ben Kastamonuspor için de aynısını söyledim geçen hafta. Yaptığı transferler doğru değil dedi. Bak Kastamonu tarafını bile uyardım. Hatta ben şunu söyledim. İlk altı yani ilk maç Etimesgut maçının geçeceklerini düşünüyordum. Orada da yanıldım. Hani orada puan kaybı beklemiyordum.
Evet orada
Erkenden puan farkı eridi.
onu bile alamadılar.
Dedim ki 6 haftalık maçları var. Birinci haftadan sonra ben orada 7 puanı eriyeceğini söyledim. Daha ilk haftadan eridi.
Büyük hata yaptılar zaten.
Bak orayı da uyarıyoruz biz. Sadece Ahmet'e kötü demiyoruz. Başkalarının yaptığı yanlış da.
Tabii tabii.
Mesela Menemen'i de söyledim ben. Seninle orada ayrıştık.
Aynen sen onu çok söyledin zaten.
Ben Menemen'in transferlerini doğru bulmuyorum. Devre arası yaptım Mazlum ve Kıvanç dışında. Onlar da yandı, ilk maç puan kaybı yaşadı. Biz herkes için bir şeyler söylüyoruz.
Takıldılar evet.
Ya şimdi ben burada kendimizi yükseltmek için veya burada ego yapmıyoruz biz. Ama biz objektif izleyenler bilir ki bizim yüzdemiz yüksek. Söylüyorsak %90 haklı çıkıyoruz yani. Çünkü biz detaylı takip ediyoruz ve gören göz çok farklı. Şimdi Mesut Bakkal Hoca Ahmet Dereli çok iyi görüyor. Ama bizim gözümüz Ahmet Dereli iyi değil. Zaten bugün de belgelendi. 46'da oyundan çıktı oyuncu. Ve bir sakatlığı da olmadı yani.
Ya zaten şöyle bir sıkıntı var Amedspor'la alakalı. Amedspor harcadığı paraya göre iyi bir kadro kuramadı maalesef.
Aynen 100 milyon TL harcıyorsun. Beklenen alternatif yok. İyi bir kadro kurmuyorsun.
Doğru.
Ver bana bakayım 100 milyon TL, bak nasıl kadro kuruyorum.
Planlamada hatalar var.
İşte futbol aklı çok farklı burada. İşte futbol aklı burada devreye giriyor. Bak bir adamın futbol aklında sıkıntı varsa sen o adama 1 milyar dolar da versen o gene böyle transferler yapar. Para önemli ama parayı kime verdiğin de önemli.
Parayı işletebilmek önemli.
Aynen öyle.
Kullanabilmek. Hani o kritik.
Kesinlikle öyle.
Amedspor bir de kağıt üstünde fikstürü iyi diyorduk. Daha ilk maçtan takıldı ve bu maç takılmaması gereken bir maçtı.
Zaten söyledik. Takılırsan fiyasko. Takılmaman lazım.
Aynen.
Yani lamıcım yok. Mesut Bakkal Hoca şimdi mesela dedi ya.
İşte bu oyuncularla da biz götürürüz noktasında. İlerleyen haftalar geldiği zaman da hani şunu düşünüyorduk. Kaybedersen bu sefer ah vah etme diye daha ilk haftadan vah vah etti zaten hoca.
Tahtası kapalı rakibini yenemedin.
Aynen.
Büyük hata oldu. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak, o önemli.
Kesinlikle Denizlispor için de çok sıkıntılı günler bekliyor.
Maalesef.
Çünkü tahta kapalı, düşme hattında çok fazla rakibi var. Haftaya daha çok önemli bir maç. Karaman deplasmanına gidecekler Konya'ya.
Zor maç.
Amedspor da içeride Sarıyer'le oynayacak. Onu da zaten çarşamba günü konuşacağız. İki takımın da mücadelesini tebrik edelim ama iki taraf için de kayıp oldu.
Tabii.
Amedspor taraftarlarına çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğun bir destek veriyorlar bizlere.
Sağ olsunlar.
Biz de onlar için hep yönetim için gereklileri söylüyoruz ve şu anda da yanıldığımızı ben hiç düşünmüyorum.
Ben de.
Amedspor tarafında haklı da çıkıyoruz. İnşallah Denizlispor da ligde kalır diyelim. Çünkü köklü bir kulübümüz ama maalesef maddi olarak sıkıntılı durumdalar ve bu şartlarda gidiyorlar.
Maalesef.
Sana da teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İki takımı da mücadelelerinden dolayı tebrik edelim ama iki ekibe de yaramayan bir sonuç oldu.
Aynen, hiç yaramadı.
Hem Denizli'ye hem de Diyarbakır'a selamlarımızı yollayalım.
Evet, selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.